Almanya'da nasıl çevre kurabilirsiniz? Bence buradaki Türklerle fazla samimiyet kurmayın. Çünkü pişman olursunuz. Gerçekten hainliğe uğrayabilirsiniz. Tabii ki bizim milletle de arkadaş olabilirsiniz ama çevrenizi az tutarsanız daha iyi olur. Benim iki arkadaşım var Türk. Onlar dışında pek fazla kimseyle konuşmuyorum. Pek fazla samimiyetim yok. Daha çok Alman arkadaşlarım var. Örnek olarak bugün beni arkadaşlarım çağırdı. Gel beraber buz pateni yapalım dedim. Tabii ben hayatım boyunca hiç buz pateni yapmadım. Ama buradaki insanlar hiçbir zaman sizi yarıda yolda bırakmaz. Bak, arkadaşım el gelip elimden tuttu. Baktı ben yapamıyorum, benim bir tane kız arkadaşım. Geldi bana öğretmeye çalıştı. Tabii düştüm, kalktım. Gene de başarmaya çalıştım. Örneğin Türk arkadaşlarınız olsaydı büyük ihtimalle okey oynayıp kahvede e, boş boş takılırdınız. En azından farklı aktiviteler yapmak sizi bir adım ileri götürür. Hayatınızda bazı değişiklikler sağlar. Yani farklı şeyler denemek insanı mutlu ediyor.